İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayca Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Başarılı ve güzel oyuncu partneri Serkan Çayoğlu ile yepyeni paylaşım etti. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.